Selam gençler, Ukab ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki adet efsanelik saldırısı yapacağız ama bu sefer farklı ordu kullanacağız. Kullandığım orduyu da böyle kendi çapında bir şeyler yapmaya çalıştığım bir ordu. İnşallah olumlu bir ordudur. Hani düşünceleriniz nelerdir yorumlarda belirtin lütfen. Çünkü çok efektif bir ordu değil. 3'e gider mi bilmiyorum. Ama belki bir şeyler eklenebilir. Şu yapmış olduğum son iki saldırı, son 3 saldırı bu orduya ait yanlış hatırlamıyorsam. Bu aralar birazcık şey gidiyorum. Kupada düşüşe gittim. Ordu denediğim için. O yüzden inşallah güzel olur. Kraliçe yürüyüşlüsünü beceremedim. İnşallah bunu becereceğim diyelim yani. Artık nasıl yapacağım bilmiyorum. Gece saat bilmem kaç. <laughs> Videoda bir kusur yaparsak affola. İnşallah güzel bir şeyler çekerim. Sizlere de şu anda izletiyor olurumdur. Sevgili arkadaşlar. Şimdi ordumda 3 tane dev var, 10 tane binici, 2 süper duvar kırıcı, 1 yeti, 7 tane süper madenci, 1 buz golem, 1 kellavsı, 1 titan var. Ufak tefek değişikliklerle ordu farklı yollara gidebilir. Temizlik ordusu kesinlikle lazım çünkü belirli bir yerleri süper madenci ve biniciyle geçtikten sonra patlak verebiliyorsunuz. Haydi bismillah diyelim bakalım neyle karşılaşacağımızı sahada görelim. Zeppelin'le ana binaya direkt erişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü ana bina önemli malumunuz. Onu almazsanız hiçbir şey alamazsınız. O yüzden şuradan başlatıyoruz saltoyu. Şöyle gönderelim. Hadi bakalım inşallah bir şeyler olur. Titan aşağıya doğru indi. Problem yok. Şöyle devleri gönderiyoruz. Buz golem. Ah, kraldan önce devleri göndersin. İşte böyle belirli aksaklıklar yapıyorum arkadaşlar. O yüzden problemim bu oluyor bu durumda da. Aksaklıkları çözebilmem gerekiyor ama maalesef olmuyor bazen. Tamam, güzel. Ana binaya da erişecek gibi bir hissiyat var içimde. Aslında gitseydi o tarafa süper olacaktı kraliçe. Dur bakayım dönecek mi? Dönerse bizimdir. <laughs> Dönmezse hiç bizim olmamıştır. İnşallah döner. Ama tanıdığım Kraliçe ise dönmeme ihtimali çok yüksek. Evet. Bakayım neler olacak. Ah, çok kötü oldu klan kalesi. X şimdi hedef alacak. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şöyle ufaktan artık başlıyoruz saldırıya. Valla bu orduyu kullanırken bir şeyler unuttum oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnşallah unutmam. İşte bak, binicilerle madenciler farklı yere gitti mi batırdığınız sayılıyor ordu. Koruyucunun özelliğini çaktık. Maalesef madenciler farklı diyarlara gitti. Şuraya da bir şey attık. Sıkıntı yok. Şunu donduruyorum. Şuna bir cam basıyoruz şuraya. Yanlış yere basmışım galiba. Buraya da bastım bir tane can. Evet, ha gayret. Şöyle donduralım şurayı. Orada bir şeyler. Yani orduyu kullanış tarzınız çok önemli. Birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. İşte bak şöyle arkada kalanlar için şey lazım arkadaşlar. Temizlik lazım. Bak madencilerden bir grubu ayrılıp içeride kalmış. Yani ordu bence kötü değil. Ufak tefek değişiklikler olabilir. Mesela bir tane süper duvar kırıcıyı almayabilirsiniz. Kelle avcısını almayabilirsiniz. Ufak tefek değişiklikler olabilir. Zeppelin'i almayabilirsiniz diyeceğim. Ama ben daha yeni alışma aşamasında olduğum için Zeppelin'le ilerlemek istiyorum. Alev atıcı alıp alev atıcıyla etrafı dağıtabilirsiniz. Ana binayı da bir şekilde koruyucunun özelliğini kullanmadan inip orada işi bitirebilirsiniz. Şampiyonu sonra saklayabilirsiniz. Ana binaya yönlendirebilirsiniz. 3 tane dondurmanız var. Bir tanesini görünmezlik yapabilirsiniz. Normalde aldığınız 2 tane dondurmanın birini görünmezlik üzerine kullanabilirsiniz. Seçenekler çok. Ben de yenileyeceğim. Yorumlarda sizlerin de fikirlerini beklediğim için yapmıyorum. Ve ikinci saldırıya geçiyorum arkadaşlar. Üfürükçülerin biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki. Şuraya bir tane dondurma patlatıp Zeppelin'i salacağım. Sonra buraya bir tane de öfke atıp veleddalin amin. Hadi bakalım. Eyvah, iki tane öfkeyi kullandık. Gitti, öfke gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten kullanmıyorduk. <laughs> Şimdi şuradan devleri salıyorum, tamam mı? Buradan Titan'ı saldım. Buz golemi gönderdim. Yeti'yi gönderdim. Kralı gönderdim. Kraliçeyi gönderdim. Siz gelin abi. Şuraya zehir saldım.
Zehrin üzerine de dondurmayı gönderdik. Tamam. İçeri giren girer, girmeyen kalır. Kral güzel gidiyorsun kardeşim. Sıkıntı yok. Şöyle atıyoruz. Şimdi çok güzel. Kralımıza da eline taş değmedi. Şu anda gayet güzel bir şekilde şeyi alıyor. Şuraya bir dondurma attım. Evet. Saldık orduyu. Bunu da saldık. Hadi bakalım. Koruyucunun özelliğini kullandım arkadaşlar. Neden erkenden kullandım? Şöyle iyi takip edebilmek için şuraya bir dondurma attım. Cam potunu bastık. Şuraya bir dondurma daha gönderdim. Şu anda durum çok da kötü değil arkadaşlar. Ha, iyi mi? İyi değil tabii ki. Niye diyeceksiniz? Binicilerimin hiçbiri kalmadı. Şeyler de dağılınca of ne çaktı be. Oo, cam potunda geciktik galiba. Neyse, yapacak bir şey yok. Ay, burada madencilerim varmış. Onlar oraya gidene kadar. İşte buraya bak, bunları görmedim. Bunları görüp de buraya cam potunu atarsanız yüzdelik diliminiz bayağı bir yükselir arkadaşlar. Maalesef bazı şeyleri görmeden yaptığımız için problem yaşıyoruz. Okçu kulesi çok da sağlam vurmuyor gördüğünüz üzere. Ve gayet de güzel yüzdelik alabiliyor. Temizlik ordusu burada çok da lazım olmadı ama dediğim gibi belirli şeyleri azaltıp belirli şeyleri yükseltirseniz çok farklı durumlara yol açabilirsiniz. %73 Allah bereket versin. Dediğim gibi ordu böyle kafama göre bir şey planladım. Üçlük gelmiyor. İkilik garanti değil. Orada ana binanın yanında bir kraliçe, bir kral olduğu zaman ordu farklı yere kayabilir. Dondurmalarınızı çok dikkatli kullanmalısınız. Çeşitli durumlar olabilir. Artık yeniliği beraber yapacağız. Tabii daha kahramanların yanındaki petleri de değiştireceğiz. Şu anda sadece anka kuşunu fulllemek üzere ilerliyorum. Neler olacağını zamanla göreceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Daha devamı gelecek. Bundan sonra böyle video olarak Clash of Clans devam edecek. Canlı yayın olarak YouTube'da emülatörü yükledim.
İnşallah saldırılar yapmaya başlayacağım. Görüntülü bir şekilde de olacak. Canlı yayında yapacağım. Ama emülatöre alışmam ne kadar sürer bilemiyorum. Ve aynı zamanda Twitch yayınlarımız da başlayacak tekrardan. Şu anda YouTube'daki o süreyi doldurmaya çalışıyorum. Lütfen bana destek olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Yayında ve yapımda geçen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elinize, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayında videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.